İstihare niçin yapılır? Önce bunu karar vereceğiz. Bakın şimdi hocam. Acaba biz zengin olacak mıyız? Acaba bizim arabamız olacak mı? Efendim oğlumun işte hanımı, gelinim olacak mı? Böyle istihare olmaz. İstihare karar verme noktasında olan, kızımızı istiyorlar, kızımız yatacak. Beni isteyen bu kişi benim için hayırlı mı? Kızımı isteyen bu kişi kızım için hayırlı mı diye yatsa istihare olmaz. İstihareyi kendisiyle alakalı olan kişi yatacak. Ben tayin istiyorum, şaşırdım. Erzurum'a mı gideyim, burada mı kalayım, Bursa'ya mı gideyim? Böyle de olmaz. Bursa'ya gideyim mi? Yatacak, çıkmadı. Burada kalayım mı? Yatacak, çıkmadı. Erzurum'a gideyim mi? Çıktı, gidecek. Yani bunun dışındaki hal şeyler için mesela bize büyü yapmışlar mı? Yattım, böyle bir şey gördüm. Bu istihare değil, bu rüya. İstihare Allahu Teala'ya danışmak, istihare çıkmazda olunan bir konuyla alakalı, karar verilemeyen bir şeyle alakalı karar vermek için yapılır.